Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kolaylıkla yapabileceğiniz enfes bir pizza tarifini tüm püf noktalarıyla birlikte ayrıntılı şekilde anlatacağım. Tarif hakkındaki püf noktaları kaçırmamanız için videonun tamamını dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Gerekli olan malzemeler: hamuru için 3 su bardağı un, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı. Sosu için 1 orta boy domates, 1-2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik. Üzeri için sucuk, sosis, kaşar peyniri, yeşil biber, kapya biber, domates, zeytin ve mısır. Uygun bir kaba 3 su bardağı un koyuyoruz ve üzerine 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker ekleyip karıştırıyoruz. Ardından unun ortasını havuz şeklinde açıp 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı süt ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Hamuru ortadan kenara doğru yoğurmaya başlıyoruz. Malzemeler iyice karıştıktan sonra elinizi temizleyip hamura biraz un serperseniz daha rahat yoğurursunuz. Hamuru ara ara un serperek yaklaşık 5-6 dakika yoğuruyoruz. Hamuru istediğimiz kıvamı alınca kabın üzerine streç film ile kapatıp yaklaşık yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamuru tekrar yoğuruyoruz ve üzerini kapatıp bir yarım saat daha dinlendiriyoruz. Bu sırada pizzanın sosunu hazırlayalım. Blender'ın içine 1 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, yaklaşık 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik ekleyip blender'ın yüksek devirinde iyice karıştıralım. Kullandığım domatesler küçük olduğu için ben 2 tane domates kullandım. Sosu hazırladıktan sonra toplamda 1 saat dinlendirdiğimiz pizza hamurunu açmaya başlayabiliriz. Öncelikle hamur içindeki havayı almak için birkaç dakika yoğuruyoruz. Ardından hamuru iki eşit parçaya bölüyoruz. Ben büyük boy pizza yapacağım için iki eşit parçaya böldüm. Siz dilerseniz küçük boylarda daha fazla pizza yapabilirsiniz. Hamuru kullanacağımız tepsinin boyutuna göre açıp tepsiye yerleştiriyoruz.
Tepsinin altını daha önceden tereyağı ile yağlamayı unutmayınız. Elimizle hamura son şeklini veriyoruz. Hamuru şişmemesi için bir çatalla deliyoruz. Hazırladığımız sosu hamura sürüyoruz. Ardından pizzanın tabanına rendelenmiş kaşar peyniri döküyoruz. Üzerine sucuk, sosis, mısır, biber, zeytin gibi kullanmak istediğimiz malzemeleri koyduktan sonra pizzayı önceden 180 derecede ısıttığımız fırına koyuyoruz. Önce pizzanın altını, sonra üstünü yaklaşık 10'ar dakika pişiriyoruz. Kullanacağınız fırına göre bu süre değişebileceği için dikkatli olmanızı öneririm. Ve pizzamız hazır. Evde uygun fiyata yapabileceğiniz çok lezzetli bir pizza hazırladık. Bu enfes tarifi denedikten sonra düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Farklı tarifler için kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Yeni tarifler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.